Evet, şimdi cildimizi pürüzsüz, parlak ve de bembeyaz gösterecek ve de çok lezzetli bir maske yapacağız. Ben bu maskeye kakaolu bimba maskesi adını verdim. Gerçekten de prenseslere layık çok lezzetli bir maske. Öncelikle bir tatlı kaşığı kadar yulafımı koyuyorum. Yulafın hem cildi besleyici özelliği var hem de güzel bir peeling etkisi sağlayacak. Pirinç unu cilt için çok faydalı. Cildi beyazlatıyor ve de koyu halkaların, koyu lekelerin görünümünü de azaltıyor. Kakao hem kakao da bir peeling etkisi veriyor ve de cildimizi ölü deri hücrelerinden arındırıyor. Ayrıca maskemize çok büyük bir lezzet katıyor. Bütün bu karışımı birazcık yumuşatmak için tekrardan göz kararı şöyle birazcık gül suyumdan ekliyorum. Gül suyunun da zaten nemlendirici ve de yatıştırıcı etkisi var. Ve de daha çok lezzet katmak ve de nemlendirici etkisini arttırmak için neredeyse her bakım ürünüme koyduğum balımdan da bir tatlı kaşığı kadar bu güzel karışıma ekliyorum ve de kakaolu bimba maskesini güzelce harmanlıyorum şöyle şu şekilde. Güzel bir macun kıvamına getiriyorum maskemi. Evet. Bunu da haftada bir kez uygularsanız pürüzsüz, parlak, bembeyaz bir cilde kavuşacaksınız.